Bir artı bir evimde arkadaşlarımı ağırlıyorum. İş çıkışı eve geldikten sonra misafirlerim için atıştırmalıklar hazırladım. Çok abartmadım ama her şey özenli olsun istedim. Minik dokunuşlarla büyük mutluluklar yaratmaya çalıştım. Bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri sevdiğim insanlarla bir araya gelip anı yaratmak. Üzerimde günün yorgunluğu olsa bile hiç sorun değil. Çünkü severek yaptığımız her şey ruhumuza birer şifadır. Bu sırada da Tarçın bana miyavlayarak motivasyon vermeye çalıştı. Ve arkadaşlarım geldi. İş hayatının günlük koşuşturması içerisinde bazen sevdiklerimize istesek de vakit ayıramıyoruz. Herkesin iş ve özel hayatındaki sorumluluklarla beraber bu güzel buluşmaların arası bazen açılabiliyor. Karşılıklı sohbet eşliğinde bazen güldük, kimi zaman da dertlerimizi azalttık. Bence arkadaşlığın en güzel yanı da budur. Birlikte aynı anda hem gülebildiğin hem de yaralarını paylaşabildiğin insanlar çok kıymetli. Her güzel buluşmanın küçük bir arka planı vardır. Neyse ki hemen hallettik. Ve günün sonunda yine evimin en sadık misafiriyle.